Evet. FNAF'a geri dönüyoruz. Tamam. Şimdi Rec Room'da Security Breach Moon kısmını oynuyoruz. Please deposit 5 coins. Ne oluyor lan? Okay, cheer. Favorit. Süper. Aa, eğlenceye kayıyorum o zaman. Fener almadım, hayır. Fener almadım. Merhaba. Aa. Ananı satayım. Aa! What the fuck? Abi. Fenerim yok. Bana fener vermek ister misin? Fener almayı unuttum ben. Neyse, yapacak bir şey yok. Ha, bu sefer fener alacağım. Ananı satayım kulağım. Tamam, fener alıyorum bu sefer. Fener almama girince niye söylüyorsun acaba? Okey. Hadi. Hadi bakalım. Bu arada ses çok mu az mı? Nasıl geliyor size? Exit. Ne diyor? Aa, 3 jeneratör bulup çıkmam gerekiyormuş. Bir de çıkışın yeri 5 dakikada bir değişiyormuş. Harika. Bayıldım. Geldin mi? Gelme! Kaçıyorum ben. Kaçıyorum. Kaçıyorum! İstek yollamanın sırası mı? Yapmayın. Yapma Doruk. Doruk yapma. İstemiyorum Doruk. Jeneratör lazım. Jeneratör nerede? Jeneratör nerede? Geliyor mu hala? Göremiyorum.
Aa. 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 Okey, tamam. Görüyorum seni. İt. Ya jeneratör nerede? Başa geri döndüm ya. Ananı sikeyim. <laughs> Ah, Mr. Rimjob, çok teşekkür ederim. Aa. Geliyor mu hala? Aa, abi yapma, yapma, yapma. Geliyor mu? Evet, güzel. Önünden çıkmayacak en azından, bunu biliyorum, o yüzden güzel. Peki jeneratörler nerede lanet olsun ya? Eğilmek istemiyorum. Eğilmek istemiyorum. Toplara girince niye otomatik eğiliyorsun? Aa, neden? Çık ya. Hayır. Oh be. Sonunda. Son anda. Hadi. Boynum kaşınıyor. Kaşıyamıyorum ya. Jeneratör lokasyonları mı değişti? Ben bilmiyordum yerlerini. O yüzden çok sorun değil. Oyun şeylerine giriliyor mu? Aa, giriliyor. Giriyorum. Aa. Doruk yapma Doruk! Doruk öldürdün beni Doruk, bitirdin beni. Geliyor hala. E başa döndük ki. Jeneratörler nerede? Bu bir jeneratör mü? Abi sıcak takip. Jeneratörü açıp kaçabileceğimi sanmıyorum. O yüzden fake out yapacağım. Gel bakayım buraya.
Geliyor mu peşimden? Aha uçuyor. Adil değil ama. Ananı sikeyim.